Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinden yine şahane görüntüler gelmiş oldu. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çifti yine yıldızları parlayan çift olarak yine ekranlarımıza gelmiş oldular. Muhteşem ikilimizin sık sık birliktelik, beraberlik görüntüleri geliyor. Onların birlikte muhteşem görüntüleri ekranlarımıza yansımış oldu. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çifti şahane görüntüleriyle, birbirine yakışan halleriyle herkesi hayran bırakmayı başarıyor. Sizler için oldukça güzel kareler paylaşmaktayız. Muhteşem çiftimizin esrarengiz karelerini sizler için paylaşmaya devam edeceğiz.